Gerçi o da şu an işleri, işleri yapıyor. İşlerini yapıyor.
Evet Arif Bey, öncelikle hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Ee, Arife günündeyiz.
Evet.
Bayram yoğunluğu var. İnsanlar bayram için hazırlık yapmaya sokaklara indi. Kimileri bayramlık alıyor, kimileri şeker alıyor. Bayramların en önemlisi de tatlılar. Ee, uzun yıllardır İzmit'te, Kocaeli'de, pastane sektöründesiniz.
Olmazsa olmaz.
Yoğunluğu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani şöyle, şimdi Ramazan yine çok şükür bizim hani e, işlerimiz yine yoğunluğumuz var. E, tabii insanların malum yine tercihleri e, işte baklavayla olsun, ta, sütlü tatlılarla olsun vesaire e, değerlendiriyoruz. İnsanların, müşterilerimize hitap etmeye çalışıyoruz. Yoğunluk anlamında tabii ki eskisi gibi değil hiçbir şey ama yine e, bizim bir kendi müşteri potansiyelimiz olduğu için kendimizi idame ettiriyoruz.
Tatlılarda fiyatlar ne durumda?
Yani şöyle, normal baklavamız yedi yüz elli lira, bol cevizliler sekiz yüz lira, fıstıklı baklavalar dokuz yüz elli lira.
Tatlı kültüründe bir değişim var mı? İnsanlar yani normalde bayram deyince bizim aklımıza direkt baklava gelir. Kültürde değişiklik var mı? Son zamanlarda yeni çıkan baklavalar var. Soğuk baklavalar, soğuk kadayıflar. Bunların etkisi oluyor mu bayramlarda?
Yani şöyle, tabii bayramlarda soğuk baklavayla alakalı işte ne bileyim farklı şeylerde çok talep olmuyor ama eski baklava, bayram baklavalarına talep var. Bayram haricindeki Ramazan içindeki ürünlerimizde, satış ürünlerimizde soğuk baklavası, işte kuru baklavası, midye baklavası vesaire bunların talebi daha yoğun. Ama insanların tercihi bayramda normal baklava yönünde.
Önceki yıllara kıyasladığımızda nasıl gidiyor peki satışlar?
Yani şimdi açık konuşması gerekirse piyasaların durumu malum biliyorsunuz. Herkesin alım gücüyle alakalı değerlendiriyor. Kendi bütçesine göre değerlendirdiğinde biraz düşük tabii ki.